آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهديني واهدينا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركات القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ey yeri göğü bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, yaşatan, rızklandıran, öldürüp dirilten, huzuruna rücu'a çağıran Rabbimiz. Sen Rabsin, biz kuluz. Sen yaratansın, biz yaratılanız. Sen Subhansın, bütün noksanlar, eksikler bizde mevcuttur. Noksanlarımız da, eksiklerimiz de, cürümlerimiz de, günahlarımız da ellerimizi semaya değil sana açtık, boynumuzu büktük, günahkar dillerimizle sana yalvarıyoruz. Huzurunda boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, evvelce kulların yedi hatmi şerifi, 38 Yasin-i Şerifi ve sayısı belli olmayan diğer kardeşimizin okumuş olduğu Yasin, Mülk Suresi, Amma sureleri, 15 bin İhlas-ı Şerifi, 601 bin Tevhidi, 65 bin Salavat-ı Şerifi, burada da okumuş olduğumuz kelamın kalbi Yasin-i Şerifi, Mülk Suresi, Amma Suresi, muhafaza edenleri, ihlasları, tekbirleri, salatu selam ve diğer sure-i celilleri İzzeti dergahında, yüce katında eksiklerle beraber eksiksiz olarak kabul eyle, makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan ecr-ü sevabını evvelen ve bizzat Hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, Seyyidül Beşer, Şefii Roji Mahşer, yegane şefaatçimiz olan başımızın tacı, gözümüzün ışığı, kalbimizin nuru, derdimizin ilacı, önderimiz, liderimiz, rehberimiz, Hazreti Fahri Kainat, şefaatçimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselam.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Pak, aziz, mübarek, mutahhar, mücelled ruhu tayyibelerine biz acizaneden, fakiraneden, halisaneden, hasaten derveşhaneden hediye eyledik. Ya Rabbi şu anda Medine-i Münevvere'de Kubbe-i Hadra'nın altında istirahata çekilmiş Habibin edibini haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi cümlemizi, cümle gelmiş geçmişlerimizi Ustad Hacı Abdurrahman Efendi şefaatine nail eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin hasıl olan ecr-ü sevabını evladın, ezvacın, ehli beytinin, ehli abanın da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Şu Kur'an sofrasında hissadar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin bütün sahabe ve sahabiye Resulullah'ın bir cümlesi ruhlarına bilhassa babamız, atamız Hazreti Adem, validemiz Havva'nın, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam, Adem Aleyhisselam ikisi arasında gelmiş geçmiş. Bütün Peygamber-i İsa Resulü Kibra Nebi İzam Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin ve ehlerinin ruhlarına, Ya Rabbi hanedanı Ehl-i Beyti Resulullah, Ali ezvacı tahirat, muhacirin, ensarin, tabi'in, tabi tabi'in, eyme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn ruhlarına, bilhassa evliyaların sultanı, sultanı evvel Veysel Karani, Kutbu Rabbani, Gavs-ı Semedani, Baz Abdülkadir Geylani, Kaddesallahu sırrahul aziz efendilerimizin ruhuna, onların şahsında bütün veli ve veliyelerin, tabi'in, tabi tabi'in ve bütün müşayihlerin Ya Rabbi ruhlarına bilhassa bir hafta evvel aramızda olup Ya Rabbi 60 sene Ya Rabbi dinine hizmet etmiş, irşat yapmış, zat bizatihi biz de kendisinden çok istifade ettiğimiz ustadımız, hocamız merhum Hacı Abdurrahman Efendi'nin pek muhterem ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Şu anda ruhlarını haberdar eyle.
Amin.
Onu ziyaret ettiğimizden ruhunu haberdar eyle. Ya Rabbi kabrini cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Ya Rabbi sağında sohbetinde öyle buyurdu. Sağımızdan bir pencere açıp cennet-i bağ-ı İrem makamımızı seyredeceğiz inşallah. Ya Rabbi onun da sağında bir pencere açıp cenneti bağ-ı İrem makamını kıyamete kadar seyretmesi nasip müyesser eyle.
Amin.
Keza yanında bulunan ablam merhume Hacı Medine'nin de ruhlarına hediye eyledik. Onun da ruhunu haberdar eyle.
Amin.
Ya Rabbi birbirini inşallah görmüş ve ziyaret etmiş beraber olduğunu, cennette beraber olduğunu nasip müyesser eyle.
Amin.
Burada Gezici ailenin bir bütün mensuplarının da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, kabul eyle. Uzaktan yakından şu ziyarete teşrif edip el açıp amin diyen bu cemaatimizin de bir cümle gelmiş geçmişlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi bu kabristanda bulunan bütün mümin ve müminatın da ruhlarına hediye eyledik. Bilhassa Sultan Çiftliği'nin mescidi bize bağışlayan Ramazan kardeşimizin de özellikle ruhuna hediye eyledik.
Annem de vefat etti hacı.
Ruhunu haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ya Ekremel Ekremin.
Annem vefat etti hacı abi.
İsmi ne anneniz?
Dün gece annem vefat etti.
Vay ihvanımız, bacımız, merhum Ramazan kardeşimizin rafikası olan bacımız Fatma Hatun'un da ruhlarına hediye eyledik. Ya Rabbi onun da kabrini pür nur eyle. Kur'an'ın nuru ile nurlandır. Ya Rabbi kabir istirahati kendisine nasip eyle. Kabrini cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Taksiratları varsa şayet hasenatlara tebdil eyle. Geride bıraktığı evlatlarına, ailesine sabrı cemil, ecrini nasip eyle. Ya Rabbel Alemin bilhassa burada yazılan ismi Melek Hatun'un ruhlarına, Gönül Hatun'un ruhuna, Sevim Hatun'un da ruhlarına hediye eyledik. Şu Kur'an ve Zikrullah sofrasından hissedar eyle. Meşrikten mağribe kadar hasbül beşer düçar kalmış, isimleri unutulmuş, nesilleri tükenmiş, kabirleri başlarında yok mu bana bir Fatiha okuyan, aykıran bütün mümin ve müminatın, Müslüm ve Müslümatın da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi biz şahidiz. Ustadımız, hocamız Hacı Abdullah Efendi çocukluğundan ta Vefat edene kadar, son radesine kadar dahi hizmeti seven, senin rızan bari şerif hizmette bulunmuş. Biz buna şahidiz ya Rabbi. Buyuruyorsun ki iki kişi bir müminde razı olursa üçüncüsü benim. Sen o kulun Hacı Abdurrahman'dan razı ol ya Rabbi.
Amin.
Razıysan de razı ol ya Rabbi.
Amin.
Razıysan de razı ol ya Rabbi.
Amin.
Geride bıraktığı evlatları ve manevi evlatlarına sabrı cemil, ecri celil nasip eyle. Onun sünnet-i seniyeyi ihya ettiği gibi onun yolunda bizlere de gitmeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, birliğimi, beraberliğimizi daim eyle. Ya Rabbel Alemin, Kur'an'ın ipine sarılmamızı, Peygamber Efendimizin göstermiş olduğu çizgide yürümemizi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, dünyanın fitne ve fesadından, hasadından, nifakından, şikakından cümlemizi, neslimizi, ümmeti Muhammed'i şeytanın şerrinden, nefsin hevasından cümlemizi koru ve muhafaza eyle. Kur'an'ın yolunda peygamberin sünnetini ihya ederek Ya Rabbi onun izinde yürümeyi cümlemize, evlatlarımıza, zürriyetimize nasip eyle.
Amin.
Hasta kulların var Ya Rabbi, şu anda hastahanede yoğun bakımda Ahmet kardeşimize Ya Rabbi şifa lütf eyle.
Amin.
Hacı Mehmet kardeşimiz dua diledi, eşi yoğun bakımda. Ya Rabbi kendisine şifa lütf eyle. Onların şahs Ya Rabbi Hacı Baran üstadımızın eşi Hacı Ane yoğun bakımda, kendisine şifa lütf eyle. Hacı Baran Efendi'ye de şifa lütf eyle. Şeyh Bedrettin Efendi'ye sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi bütün Ya Rabbi hastahane köşelerinde, evlerinde sende şifa bekleyen yeryüzündeki bütün mümin ve müminatın, Müslüm ve Müslümatın hastalarına Ya Şafi isminin hürmetine okunan Ya Rabbi hatimler, yasinler, tevhidler, salavat-ı şeriflerin hürmetine şifa lütf eyle Ya Rabbi.
Amin.
Senden başka gidecek kapımız yoktur Ya Rabbi. Sana güveniyoruz, sana güveniyoruz. Sen Mevlamızsın. Biz senin kulunuz Ya Rabbi. Şu dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi tekrar merhum ve merhume Hacı Abdurrahman Efendi ve rafakası Hacı Medine'nin ve cümle gelmiş geçmişlerin, cümle gelmiş geçmişlerimizin ruhları için, dualarımızın kabulü için, İslamiyet'in muzafferliği, birliği ve beraberliği için. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Habiballah.
Elfi elfi salatu ve elfi elfi selam aleyke ya Resulallah. Elfi elfi salatu ve elfi elfi selam aleyke ya Habiballah. Elfi elfi salatu ve elfi elfi selam aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وسلم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه كثيرا. على أشرف العالمين سيدنا محمد صلوات. اللهم صل على أكبر العالمين سيدنا محمد صلوات.
Allahümme salli ala seyyidina.
على أفضل العالمين سيدنا محمد صلوات.
اللهم صل
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى ما بين من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. آمين آمين آمين. بحرمة طه وياسين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, burada okumuş olan bütün sureler, ayetler, tevhidler, 5, 6, 7 gündür okunan bütün maddi manevi konular hasıl olan sevabı, evvelen bizzat hulefai kainat, iki cihan serveri, gönül başımızın tacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhu tayyiblerine hediye ettik vasıl et ya Rabbi. Adem Aleyhisselam'dan son peygamberimize kadar bütün evliya, enbiya, şüheda, salihlerine hediye ettik vasıl et ya Rabbi. Burada bulunan kardeşlerimizin de bir cümle ölmüşler ruhlarına hediye ettik vasıl et ya Rabbi. Bu vefat eden kardeşlerimizin annesinin de ruhuna hediye ettik vasıl et ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Allah'ım Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. El mevte alimin ke mevte alemin. Bir alimin ölmesi bir alimin ölmesi. Şahsen beni arayıp kendisi benden çok yaşlı olduğu halde
Hay Allah.
Selamun aleyküm en son konuşması gülüm diye bazen sultanım, bazen seydam. Yani ne anlıyor hocam, siz seydamısınız, siz gülümüsünüz deyip tevazu gösteren muhabbet ehli, muhabbette makamlar var. Muhabbette aşmıştı o halde en son aramasında ya Rabbi öyle görüşemedik. Sen ya Rabbi kabrini cennet bahçesinden bahçe eyle ya Rabbi.
Amin.
Cehennem çukurundan muhafaza et ya Rabbi.
Amin.
Küçüklükten şahsım hep büyüklerin hürmetini, sevgisini almışım. Onlar ailemiz olmuş, onlar babamız olmuş. Şeyh Baba diye de hala bize de söylerler, biz de söylerdik. O şefkatlerini gördük ya Rabbi. Beni en çok etkileyen Allah yolunda hizmet edenlerin kaybıdır. İnşallah ahirette buluşmak ümidiyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir anda uçtu gitti hocamız. O dergahı süslemiştim dedi senin için. Şahsi konuşmamı aktarıyorum. Seni bekliyor demişti. Ayasofya'daki halıları da koymuşuz demişti. Öyle bir sevinç ya Rabbi. Bizim tabiri caizse büyüklerden duyduğumuz evliyaların oyun oynayacağı, oyuncak diye tabir ettikleri dergahlarıdır. Hizmet yerleridir. Allah için söyledi, Allah için buluşmaktır ya Rabbi. O halde Allah'ım fena fil ihvan olmayı nasip et ya Rabbi.
Amin.
Fena fil ihvandan sonra fena fil şeyh, fena fil Resul, fena fillah ve ma'a zikrike ve ma'a muhabbetike fena ve ma'al baka ya Rabbi nasip et Allah'ım.
Amin.
Zikrinle, şükrin, muhabbetinle kaybolup o bakaya kalan nasip et ya Rabbi. Hocamızdan, Emin hocam dediği gibi razı ol ya Rabbi. Biz ona hakkımızı helal ediyoruz ya Rabbi. İnşallah buyurun ben katılamadım Perşembe vazifesi olduğu için. İnşallah buyurun bütün haklarımızı helal edelim.
Helal olsun.
Helal olsun inşallah.
Helal olsun.
Helal olsun inşallah.
Helal olsun.
İnşallah. Ya Rabbi biz iyi biliyorduk. Şahidiz Allah'ım. O halde ya Rabbi daima teke tek konuşmalarında vefatında söylersin dediği birkaç şey vardır. Dergaha hizmet için inşallah o yolda hizmet için vasiyeti vardır. En son kitabını da verdiği zaman Ben kitabından sonra bazı haller gördüm. Onlar işaretti diye orada beni bir hüzün kapladı dergahta. Her şeyi söyleyemiyoruz. Az önce de burada sanki önümüzde böyle zıplıyormuş gibi bir hal oldu böyle tevhidde. Ya Rabbi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kişi nasıl yaşarsa öyle ölür. O halde ya Rabbi bizi bu şuurdan ayırma Allah'ım. Bizi gafletten kurtar ya Rabbi. Bize de bu büyükler gibi nasıl yaşarsa öyle ölür. Huzuruna kelime-i şehadetle ki buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah.
Cennetinde cemaline müşerref olmayı, Peygamberimizin elinden Havz-ı Kevser'den kana kana içmeyi, sorgusuz sualsiz cennete girmeyi, cemalini müşahede etmeyi nasip et ya Rabbi.
Amin.
Ve tam teslim vaziyette, zikir üzere, ibadet üzere, dua üzeri biz hazırlanıp da o vakitte emanetini almayı, hazırlıklı o şekilde canımızı almayı bize o imkanı nasip et ya Rabbi.
Amin.
Hocamızdan razı ol ya Rabbi. Gerisine bıraktığı aile, akraba, evlatları, müritlerine de sabır cemil nasip et ya Rabbi.
Amin.
Ve onun sevinci şu anda inşallah o dergahın hizmetinin güzel gitmesi içindir. O hizmette güzel başarılar nasip et ya Rabbi.
Amin.
Ve böyle evlatlar da bıraktığı için Allah'ım onlara da güzel bir şekilde aynı evlatların muamelesi nasip et ya Rabbi.
Amin. Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun elhamdülillahi Rabbil alemin.
Buyurun Hacı Turgut, bir şey der misin?
Allah rızası için. El Fatiha.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Eşhedü en la
İlahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
La ilahe
İllallah Muhammeden Resulullah.
Allahümme salli ala seyyidina Fil evvelin fil ahirin fil mele'il a'la ile yevmiddin.
Seyyidina Muhammed.
Maşallah la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tekabbalallah.
Allah hep.